Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Yasemin Dünyası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni sorarsanız ben de iyiyim hamdolsun. Çok şükür. Bin şükür ya Resulallah. Yok bir yaramazlık. Arkadaşlar ben bugün size nenem rahmetliğin yaptığı bir lorlu, yoğurtlu, biberli boşnak turşusu yapacağım arkadaşlar. Benim nenem rahmetli bunu çok güzel yapardı. Ben de ondan gördüm. Bunlar soframızda çok güzel oluyor. Kahvaltılarda, karpuz, peynir yerken, yani her türlü yemeğin yanında yenilir arkadaşlar. Bunda neler yapıyoruz, neler var malzemelerimiz, onları bir sayalım. Burada benim yarım kilo lorum var. Süt ürünleri satan yerden aldım arkadaşlar. Burada bir kase yoğurdum var arkadaşlar. Burada da 1,5 kaşığı tuz var arkadaşlar. Birazcık bir yemek kaşığından fazla sıvı yağım var arkadaşlar. Hemen 250 gram da Charleston sarı biber. Charleston sarı biber bunun içinde çok güzel oluyor arkadaşlar. 1,5 litrelik kavanozumuz var. Bunu şimdi yapım aşamalarına geçelim arkadaşlar. Güzel oluyor bu. Ben seviyorum ekşili mayhoşlu, hele biberler çıtır çıtır oluyor arkadaşlar. Şimdi önce yoğurdumuzla başlayalım arkadaşlar. Yoğurdumuzu koyalım. Bir kase yoğurdumuzu koyalım. Tuzumuzu ilave edelim. Bir yemek kaşığı koyalım. Şöyle. Şöyle. Şimdi şunu bir güzel şöyle karıştıralım arkadaşlar. Yoğurtla karışsın iyice lorumuz. Güzel oluyor bu. Benim nenem rahmetlik macırdı arkadaşlar. Macur pideleri ederdi. Her şeyi ederdi rahmetlik, ne gördüyse işte atalarında gördüğünü yapardı. Bu da çok güzel olurdu. Evveladan cam şeyler yoktu ki arkadaşlar. Böyle peynir tuluğuna basardı nenem rahmetlik. O tuluklara, o tuluğu bilirsiniz, koyun derisinden yapılan arkadaşlar. Ona basardı nenem. Ya da vidonlara basardı. Büyük büyük vidonları vardı nenemin. Onlara basardı. Peynirleri basardı. Sonra peynir deri tuluma basardı peynirine. Çok güzel peynirleri olurdu. Şöyle ezdik arkadaşlar. Şöyle iyice ezelim ki pütür kalmasın. Şöyle şöyle ezelim. Pütürler var arkadaşlar. Ben onu zaten lor kalıp gibiydi. Sabun kalıbı gibiydi aldığım yerden. Biraz kaşıkla ezdim onu ben ama gene de kalmış arkadaşlar. Yoğurdunu iyice yedirelim. İyice yedirelim arkadaşlar. Şimdi içine bunun 2 yemek kaşığı kadar lorumuzdan koyalım. Şöyle.
Şöyle biberlerimizden bir avuç kadar şöyle alalım. Şöyle kıyısına köşesine iyi gelsin arkadaşlar. Bu yazın çok güzel oluyor arkadaşlar. Lorlan. Bu biberler nasıl oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Limon gibi sararıyorlar içinde. Mayfoş mayfoş bir güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Şöyle gene biberleri kapatalım. Şöyle. Şöyle kapatalım. Yine birkaç tane biberden serpiştirelim arkadaşlar. Şimdi şöyle yerleştirelim. Şöyle yine gene bir iki kaşık üstüne gezdirelim. Kalanın tamamını üstüne boşaltırız arkadaşlar. Şöyle. Bu kaç gün duracak diye şey yaparsanız, yani hesap ederseniz 15 gün sonra bunu yaptıktan sonra dolabımıza koyacağız arkadaşlar. Dışarısı çok sıcak olduğu için koymayalım dışarı. Herhangi bir ihtimale karşı bozulabilir. Dolabımızda muhafaza edeceğiz. Şöyle. Bunu da kalanını arkadaşlar, bak tabanında pütür kalmış. Ezdim ama tabanında kalmış gene de. İyice ezdik arkadaşlar. Tamamını boşaltalım. Şöyle kapatalım üstünü arkadaşlar. Yoğurtlu lorumuzla. Şöyle. Şöyle aralarını iyice girsin. Biberlerin arasına da giriyor arkadaşlar bunlar. Dolduruyor orayı. Ondan eksilme oluyor. Şöyle kaşığımızla basalım. Dibe doğru gitsin arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bunu 15 gün sonra tüketebiliriz arkadaşlarım. Güzel oluyor. Yapıp deneyin. Çok güzel oluyor. Biberli, lorlu boşnak turşusu. Boşnak değil, <laughs> evet tövbe. Macur turşusu. Boşnak da diyorlar buna da. Biz nenemgil macur olduğundan ben onlardan öyle gördüm arkadaşlar. Şimdi bir yemek kaşığından fazla sıvı yağım var arkadaşlar. Şöyle üstünü kapatalım. Şöyle. Şunu da kapatalım. Şöyle yağını.
Şöyle arkadaşlar. Kapağımızı kapatalım. Dur, peçeteyle bir etrafını yok ama yine de her ihtimale karşı şöyle bir silelim. Kapağımız zaten temiz kapak, yeni. Şöyle iyice sıkıştıralım arkadaşlar. Ben yaptım macur turşumu. Biberli, lorlu. Yapıp denemek isteyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün bildirimlerimden haberdar olursunuz. Yapıp denemek isteyenlere afiyet olsun. Kucak dolusu hepinize sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.